Yani aslında anne demek istiyor ki valla ben öyle sihirmiş, ben bilmem yani, ben umurumda bile değil yani. Zarar ve kar Allah'tandır. Ha, maşallah yani. Allah ne dilerse olur. Ondan sonra bir şey oluyor. Yok ya bunu okudu, şöyle oldu, böyle oldu falan filan, kıyamet koparıyoruz. Halbuki maşallah cümlesi meşiyete dönme cümlesidir. Meşiyet kelimesi oradan geliyor. Meşiyete dönme cümlesidir. Tamam mı? Meşiyet-i ilahiyeye. Meşiyet-i ilahiye demek Cenab-ı Hak ne dilemişse o oldu demektir. Yani her şey Allah'ın dileğiyledir. Ve o ne dilemişse o olmuş demektir. Şimdi Müslümanlar demişlerdir ki tevhidi anlayabilmemiz için meşiyeti bilmemiz şarttır. Yani eğer birisi düşünüyorsa ki mesela bu alem Allah'a rağmen oldu, bu adam yanlış düşünüyor. Bir adam düşünüyorsa ki benim başıma bir şey geldi. Şimdi tevhid meselesini konuşuyoruz. Yani bu yolculuğun 5. kademesi tevhid. Bundan sonra da zaten böyle aşağıya doğru patır patır dökülecek. Yani bundan sonra yani daha bir şey yok aslında. Bundan sonra eşdeğer kavramlar var. Aslında biz nihayete geldik. Yani mevzumuz tevhiddi. Yani bu yolculuğun gayesi Allah'ın bir olduğunu hatırlamaktır. Mesela bu yolculuğun gayesi şuydu. Mesela diyelim ki <clears throat> la maksude illallah mesela. Allah'tan başka maksat yok. Gayemiz Allah. Mesela la faile illallah. Esas fail olan Allah'tır. Yani ondan başka fail yok. La vücude illallah ya da la mevcude illallah. Allah'tan başka aslında mevcut da yok. Hani varlık odur yani. Bunlara tevhid deniyor. Bu tevhidin yorumu deniyor. Şimdi dönelim bakınız. Şimdi Müslümanlar diyorlar ki tevhidi anlayabilmemiz için meşiyet-i ilahiyeyi anlayacağız. Yani her ne olduysa o murad ettiği için oldu. Yunus Emre'de geçen işte bir şey okuyoruz. Diyor ki şimdi iddia edersin işte şöyle böyle. O zaman diyor ol de olsun. Mesela diyorsun ki şu şey benimdir. Malikim, mülk sahibiyim. O zaman ol de olsun. Müslümanlar meşiyetten o kadar çok bilgi çıkarttılar ki. Mesela dediler ki meşiyet kiminse, yani irade kiminse mülk onundur. Yani çünkü o var ediyor. Yani Cenab-ı Hak hani kimseyi hizmetçi tutmadı, kimsenin de hizmetçisi olmadı. Ne yapıyorsa kendisi için yapıyor. O zaman şimdi Allah'ın meşiyet sahibi olması, onun varlık sahibi olmasının neticesi. Meşiyet sahibi olmasının neticesi ise mülkün sahibi olmasıdır. Şimdi gene geldik İstina Vadisi'ne. Biz şimdi İstina Vadisi'nde ne dedik? Vallahi şunu yapmışız ya, bunun ne önemi var? Ya bu ne? Niye? Çünkü mülk onun, bizim değil ki. Peki biz ne yaptık? Yani burayla bağlayayım, yani bu konuyla bağlayalım. Biz ne yaptık? Şimdi bakınız.
Dini düşünce her birimizin öteki hakkında böyle bir erdem saydığı, böyle kabul ettiği bir fiili bize de öğretir. Mesela şahsen ben anne ve babam mesela benim dünyaya gelmeme vesile oldu. Ama böyle hani başıma bunu çok kakarlarsa ben bundan rahatsız olurum. Mesela diyelim ki ben bir tek hocalardan ilim öğrendim. Bunu başıma çok kakarlarsa hocalar, yani hani Ömer Seyfettin'in bir şey hikayesi vardır. Yani böyle kesip atmış, yani diyet hikayesi, kesip atmış kolunu, tamam mı? Bunu çok başıma kakarlarsa derim ki ya kardeşim ya siz yani öğretiyordunuz ama yani maaşınızı da alıyordunuz. Ya da ben de çalışıyordum. Yani mutlaka kendim bir şey olarak neden? Çünkü ben demek isterim ki yani kimse kimseye bir şey tam öğretmedi. Yani herkes vesile demek isterim. Tamam mı? Anneme derim ki yani sen yani neticede annelik kazandın. Yani benim üzerimden annelik kazandın. Ben de sana bir şey kazandırdım. Şimdi insanların hayatında bir ödeşme diye bir mesele vardır. Yani ödeşme, yani borçlu kalmama diye bir mesele vardır. Mesela bizi en çok şey yapan, rahatsız eden şey borçlanmaktır. Yani birisine borçlu olmaktır. Çünkü borçlu olduğumuz zaman varlığımızı onun elinden kurtaramayacağımızı düşünürüz. Yani birisine borçlandığımız zaman, birisine borçlu olduğumuz zaman varlığımızı onun elinden kurtaramayacağımızı düşünürüz. Bu nedenle biz ısrarla borçsuz olduğumuzu savunuruz. Yani benim sana karşı bir borcum yok kardeşim. Bunu demek isterim, tamam mı? Benim sana karşı bir borcum yok. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bizi en çok şey yapacak, rahatlatacak olan şey borçsuzluktur yani. İşte insanlar zengin olmak isterler. Aslında insanlar zengin olmak isterler şundan dolayı. Bir başkasına muhtaç olmasınlar diye. Şimdi İstina Vadisi aslında bu şekilde hayat içerisinde doğrulanır. İstina Vadisi'nin varlık sebebi, yani kimsenin, yani yaptığımız işlerin değerinin olmaması, bunun sebebi mülkün Allah'ın olmasıdır. Malikül mülk Allah'tır. Malikül mülk Allah olduğu için bizim yaptığımız fiillerle övünme ihtimalimiz yoktur. Hakkımız yoktur. Bizim yaptığımız işlerin üzerine çıkarak insanlarla irtibat kurma hakkımız yoktur. Bizim yaptığımız işlere bakarak insanları değerlendirme, insanlara işte şöyle deme, böyle deme hakkımız yoktur. Neden? Çünkü malikül mülk olan Allah'tır. Şimdi İstina Vadisi'ni aslında yani o vadiden geçerek insanlar bunu öğrenir. O zaman şimdi herkesin kafası karışır. Ya biz gerçekten ne yaptık? Bak biz gerçekten ne yaptık? Mesela ben ilim öğrendim. Şimdi şöyle düşünüyorum. Mesela ben ilim öğrendim. Yani uğraştım yani hep ilimle uğraştım. Hayatım boyunca hep ilimle uğraştım. Mesela birisi diyor ki mesela ben sadaka verdim diyor. Mesela birisi diyor ki ben namaz kıldım diyor. Ben oruç tuttum. Ben şunu yaptım. Ben bunu yaptım diyor. Mesela diyor ki ben işte merhametli oldum. Ben şöyle oldum falan. Yani bütün yani ahlakı sayıyor. Ben cömert oldum falan. Tam böyle şeyleri sayıyor. Biz de hakikaten ne yaptık? Yani biz bunları yaptık mı? Yoksa başka bir şey mi oldu?
Mesela bir anne diyor ki ben çocuğu doğurdum diyor. Dünyaya getirdim diyor. Yani hakikaten ne oldu? Halbuki şimdi hani şöyle düşünün. Mesela ben hayatımda çok görmüşümdür. Bir fiilin birkaç tane faili var. Mesela bir adam bir şey yapıyor. Aynı fiili başkası geliyor sahipleniyor. Onu başkası geliyor sahipleniyor. Ya ortada bir fiil var ama 5 tane fail var. Bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Şimdi bu sorunu çözmemiz lazım. Yani bu mevzuyu anlamamız lazım. Yani gerçekte fail kimdir? Yani bu dükkanın sahibi kimdir? Bunu anlamamız lazım. Yani bu hayatımızda yaşadıklarımızın bunun sahibi kimdir? Bunu anlamamız lazım. Bunu bir de düşünmemiz lazım. Yani bu dükkanın sahibi kimdir? Tamam. Ortada bir bostan var, tamam. Bu bostanın sahibi kim? Yani diyelim ki mesela çiftçiler ekiyor. Kabak ekiyor, şunu ekiyor, bunu ekiyor. İşte öteki bilmem ne yapıyor, belki bunu falan, tamam mı? Ama bostanın bir sahibi var. Bostanın sahibi kim? Bostanın sahibinin kim olduğunu öğrenirsek o zaman bostandakilerin ne iş yaptığını anlamaya başlarız. Bostandakiler ne iş yapıyor? Çünkü biz de bostandakilerden biriyiz. Şimdi dindarlığın ana kavramı şehadet kavramıdır. Merkezdeki konu tevhiddir. İnsana düşen ise şahitliktir. Değil mi? Şahitlik. Bu yolculuğun esası bir şey yaptım cümlesinden bir şey gördüm cümlesine geçmektir. Tamam bak bu yani bu kitabın ana fikri bir şey yaptım. Tamam, ben bir şey yaptım cümlesinden ben bir şey gördüm cümlesine taşınmaktır. Buraya taşınmak bir insanın ateşlerden geçmesini gerektirir. Yani çünkü biz yaptım kelimesine o kadar aşığız ki. Biz yapma, yani biz fail olmayı, tamam mı? Yani mesela neden, evet, sen niçin okudun? Fail olmak için yani bir özne olayım, yani kendi ayaklarımın üzerine durayım diye okudum. Biz fail olmaya o kadar aşığız ki. Ben niye uğraştım? Ben fail olayım diye. Sen niye uğraştın abla? Sen fail ol. Yani bütün mevzumuz bu, fail olmak, tamam mı? Yani şöyle bir ayaklarımızın üzerine kalkmak. Kalktık ama şimdi fail olduk mu olmadık mı? Şimdi bana göre sen fail oldun. Sana göre de ben fail oldum. Fakat şimdi gerçekte ne oldu? Ya bir de Allah var, Rabbimiz var. Bir de hayatın kendisi var. Yani gerçekte ne oldu? Mesela şimdi fail nedir, halik nedir? Nasıl ayrıştıracağız? Şimdi din diyor ki bakınız. Şimdi Müslümanlığın hani püf noktası burasıdır. Müslümanlığın ince, zarif noktası burasıdır. Ve Müslümanlığı bu şekilde anlayabilirsek ve Müslümanlığı bu şekilde ifade edebilirsek, yorumlayabilirsek bugün yeryüzünde insanların dine kabul ederler etmezler ama hürmet etmemeleri mümkün olmaz.
Yani eğer Müslümanlığı bu şekilde anlayabilirsek, dine bakın dini kabul ederler, o ayrı bir mesele, o hidayet meselesi. Ben üzerine bir şey demem. Fakat dine hürmet etmeleri mümkün değil, etmemeleri mümkün değil. Nasıl anlayacağız? Diyeceğiz ki Müslümanlık fail olmaktan şahit olmaya bir geçiştir. Biz kendimizi fail bilirdik. Halbuki hadisenin şahidiymişiz.
Yani gördüm.
Gördüm. Ben gördüm. Yapmadım. Mesela diyelim ki ben şimdi size bir şey öğretiyorum. Şimdi bunun aslında anlamı şu. Cenab-ı Hak kullarına bir şey öğretiyor. Rahman olan Allah kullarına bir şey öğretiyor. Beni vesile edin. Ben Allah'ın kullarına bir şey öğretmesine şahit oldum. Ben yani Allah'ın size bir şey öğretmesine şahit. Mesela diyelim ki sen bir fakire 5 lira sadaka veriyorsun. Fakir ne yapıyor? Fakir de onu alıyor. Şimdi fakir diyecek ki ben Allah'ın bana rızkı nasıl gönderdiğine şahit oldum. Yani diyelim ki mesela melekler Cenab-ı Hakk'ın katında deseler ki ya Rabbi ayette diyorsun ki ben kullarıma rızık veririm. Nasıl oluyor? Oradan çıkıp birisi diyecek ki ben şahidim, ben anlatabilirim. Tamam mı? Ben şahidim, ben anlatabilirim. Nasıl şahit oldu? Vallahi hiç yani hayret edersiniz yani. Hiç aklına da bile gelmez. Bazen aklına da gelir mesela diyelim. Şöyle şöyle şuraya gitmiştim. İşte birisi geldi falan öyle pat verdi falan işte gittik ekmek aldık yedik vesaire, tamam mı? Şimdi öteki mesela öteki diyecek ki bilmem ben de yani öyle hiç aklımda yoktu yani hiç adam tanımam görmem falan yani. Gidiyor böyle bir şey olmuştu çıkardım verdim falan hani falan o kadar. Şimdi biz öyle yani spontan bir şey yaptı. Halbuki fiil organize bir fiilmiş. Yani Allah bunu organize etmiş. Tevhidi anlamak bu demektir. Ama tevhidi anlamak yani biz bir şey yapmadık, biz bir şey gördük demektir. Biz bir şey yapmadıktan, biz bir şey yaptıktan, biz bir şey gördüğe geçiş ise bütün bu dindeki yolculukların sebebidir. Çünkü yeryüzündeki hayatımız bize yapmayı o kadar yüceltti ki, bir şey yapmayı o kadar değerli gördük ki, biz bir şey yapmaya ve fail olmaya o kadar taptık ki, bu yapma sevgisi içimize içirildi. Yani ayet-i kerimede diyor ki وَاُشْرِبَتْ عَلَيْهِمُ الْاِجْلُ. Onlara buzağı sevdirildi, içirildi. Tamam mı? İçirildi. Bize şimdi bir şey yapmak, fail olmak içirildi. Şimdi biz bunu yani kendimiz seviyoruz fail olmayı ama bir başkasının hayatımızda fail olmasını ise sevmiyoruz.
Sevsek zaten yani iki faili sevmiyoruz. Tek fail olmayı seviyoruz. Ama Cenab-ı Hak şimdi Cenab-ı Hakk'ın gözüyle bakalım. Yani şuna benziyor. Mesela alimler bunu anlatırken diyorlar ki şimdi kalemle yazmaya başladığımda buradan beynime kadar 20 organ ben yazıyorum, ben yazıyorum diye konuşur. Mesela parmaklarıma desen, kaleme desen, şimdi kağıt kalemi suçluyor. Ne yapıyorsun kardeşim sen üzerime yani? Ben yazıyorum. Parmaklar, kalem diyecek mesela, parmaklar yazdırıyor. Parmak, yani geriye doğru gel, tamam mı? En son geleceksin, geleceksin falan. Ha, zihnim diye bir şey varmış yani. Zihin yani kola desen yani sen mi yazıyorsun? Çünkü kol diyor ben olmasam yazamazsın kardeşim. İyi peki o olmasın yaz bakayım. Şimdi esas şey ne, tamam mı? Şimdi İbn Arabi diyor ki böyle gidersek diyor o zaman bir yere daha gideriz deriz ki olmazsa hiçbir şey olmazdı zaten. Olmazsa hiçbir şey olmaz. Onun için şimdi tekrar cümleyi bitirelim. <clears throat> Namaz vakti daralmasın mübarek kandil gecesi. Tekrar cümleyi bitirelim. İstina vadisinden geç bak. Talep olmadan hiçbir şey olmaz. Talep aşka dönmeden marifet olmaz. Tamam mı? Talep aşk. Aşk talebin kuvvetli hale gelmesidir. Talep aşka dönmeden hiçbir şey olmaz. Aşk marife dönünce iki şey olabilir. Ya yolculuk bitti zannedip kibre kapılırız. Ya da yolculuğa devam ederiz, kibirden kurtuluruz. Yolculuğa devam ettiğim birinci ihtimal çok tehlikeli. Yani Allah korusun. Yani bir sürü insan hani yoldan geri, her konuda öyledir. Yani bir sürü mesleğin bir sürü şeyi vardır yani. Yoldan dönenler. Yani hakikaten yoldan dönenler diye bir problem vardır yani. Dindarlığın esası şudur. Yolculuk bitmez. Yani yolculuk bitmez. Mesela yaşadığımız sürece yolculuk bitmez. Bu nedenle dindarlıkta bütün insanlar kendilerini amatör kabul eder. Dindarlıkta profesyonellik olmaz. Yani hiç ki en amatörümüz en büyüğümüzdür. Tamam mı? Yani en amatörümüz yani dindarlıkta profesyonellik olmaz. Tamam mı? Bu marifetle ilgili. Marifetten bakınız. Marifetten istinaya geçmeden yani bütün olan biten, yani ben bir şey yapmadım kardeşim, bunların ne önemi var? Önemli olan Allah'ın varlığına şahitlik, Allah'ın fiiline şahitlik. Bunu demeden kimse tevhid makamına ulaşamaz. Tevhid makamına ulaşmayan ise varlığın gayesini anlamış olmaz. Kandiliniz mübarek olsun nokta.
Amin cümlemiz.
Eyvallah, ben gideyim.
Ağzınıza sağlık.
Evet, sağ olun. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Bizim klasik düşünce okulunda şöyle bir sisteme geçelim ya. Ya kamera hiç oynamıyor, bayağı da iyi çekim yapıyorlar. Ha vallahi. Evet. Peki, hayırlı akşamlar olsun. Yani biraz acele edelim diye şey yapıyorum. <laughs> Yarın şeydeyiz inşallah abla. İnşallah. Doğan abiye çok selam. Ha, yarın. Ha, eyvallah abla. Siz abla? Ha tamam, eyvallah. İnşallah. Misafire gelin. Biz size gelelim. <laughs> Eyvallah abla. Evet. Ha, misafire mi gelin ya? Tamam. Ha, evet. Nasılsınız abla? Eyvallah, sağ ol. Hadi merhaba. Evet, sağ ol.